Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra bir 10 gün video çekemedim. Burçlarım yarıda kaldı. Ekim ayı burçlarım arkadaşlar, çok çok özür diliyorum. Çok yoğun ve aynı zamanda rahatsızdım. Başına geçemedim. Ama bunu telafi için bütün burçlarımı çekip tek tek peş peşe atmaya çalışacağım arkadaşlar inşallah. Hala rahatsızım, hala iyileşemedim. Ama bu eksiği tamamlayacağım inşallah. Evet, Koç ve Boğa'yı çekmiştik. Şimdi İkizler Burcu, yükseleni İkizler, Güneş Burcu İkizler, Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Niyetinizi tutun. Ekim ayında sizi neler bekliyor? Aklınızdaki kişiyle neler bekliyor? Neler olabilir? Genel olarak herkesi niyet alıp, özellikle ama özellikle abonelerimi niyet alıp bakımıma başlayacağım. Siz de memnun kalırsanız bir beğeni butonuna basarsanız beni memnun edersiniz. Abone olursanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi videomuzda İkizler Burcu, yükseleni İkizler, Güneş Burcu İkizler, Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Ekim ayında sizi neler bekliyor? Önce bir geçmiş gündem gelecek diye olarak niyet ederek kartlarınızı açıyorum. Sonrasında aklınızdaki kişiyle olabilecek, Ekim ayında yaşayabilecek olacağınız olaylar için de kartlarımı çekeceğim. Evet. Şöyle koyalım. Evet sevgili İkizler Burcu. Kartlarını açar açmaz ilk gelen kartın Kılıç Üçlüsü. İki arada bir derede kalmış olabilirsin. Ya da üçlü bir ilişki içerisinde olabilirsin. Ya da üçüncü kişilerin etkisi altında kalmış olabilirsin. Der ki kartlarım bana, bir üçlü ilişki içindeysen ya da üçüncü bir kişinin etkisi altında kaldıysan, Azize kartı ve Değnek Kraliçesi kartımla diyor ki hane içerisinde ve senin çok yakınında olan bir kişiyle alakalı bu üçlü girdabın arasında kaldığını, bir çıkmazda hissettiğini, bir yol seçtiğini ve bu yolu da bakın Joker kartım der ki bu yolu da çok zar zor seçtiğini ama anlık bir kararla seçtiğini söylüyor. Geçmiş gündemde bu üçüncü kişi olabilir, hanendeki kişi üçüncü kişi olabilir, kan bağın olan üçüncü kişi olabilir ya da aklındaki kişiyle aranızda üçüncü bir kişi girmiş olabilir. Geçmişte bunlarla meşgul olduğunu, bunlarla uğraştığını, Söylüyor ve diyor ki yakınında, bakın değnek kraliçesini göstereyim size. Görüyor musunuz alttaki kediyi? Yakınında, senin civarında, senin yörende bir kişiden bahsediyor. Ve bu Azize kartını verdiği için hane ile bağlantılı olabilir, kan bağlı olabilir, hane içerisinde olabilir. Böyle bir kişiden dolayı böyle her şeyden vazgeçtiğini, artık böyle deli rolüne büründüğünü, ya da arsızlık diyebilirim. Böyle bir enerji içinde olduğunu ama kapana kısıldığını ve kendini çaresiz hissedip de bu yolu seçtiğini söylüyor. Şimdiki zamana baktığımda elin kolun bağlı çıkıyor. Yani bu bir pişmanlık enerjisi olabilir, bu bir çaresizlik enerjisi olabilir. Bu bir bekleyiş içinde olduğunu ama beklediğin şeyle alakalı kendini güçsüz hissettiğini gösterebilir. Beklediğin bazı maddi kaynaklı, kupa dörtlüsü kartımla diyor ki beklediğin maddi kaynaklı bazı şeyler var, hayallerin var ama sanki bu hayali beklerken bile hayattan bir zevk almadığını, çünkü köşeye oturmuşsun, elin kolun bağlı, sana sunulan güzellikler olacak, sana gelen güzellikler olacak ama zevk almıyorum diyeceğin bir dönemden geçiyorsun şu anda. Ya iki kişiyle konuşacaksın ya iki kişiden yardım alacaksın. Üçlü bir vakit içerisinde kafanda bazı soru işaretleri var, bunların yerine oturacağını, üçlü bir vakit içerisinde aydınlanacağını ve sekizli bir vakit içerisinde bir iletişim, belki aklındaki kişi, belki hayatındaki kişi, belki şu an küs, dargın ayrısın ya da kırgınsın ya da beklediğin başka bir haber. Elini kolunu bağlayan, seni üzen ve hayattan zevk almamana sebep olan her neyse bunu kendi hayatına göre yorumla. İşte diyor ki o konuyla alakalı sekizli bir vakitte bir haber alıyorsun. Üçlü bir vakitte çareler ararken sekizli bir vakitte haberin geliyor dedi. Ve önümüzdeki sürece baktığımda arkadaşlar, evet üçlü bir vakitte çareler arıyorsun dedim ya, bakın değnek üçlüsü de geldi burada. Güzel bir yol, güzel bir çare, güzel bir yöntem. Evet, birisi sana bir akıl verebilir. Birisi sana neyi nasıl yapman gerektiğini söyleyebilir. Akıl danışabilirsin, fikir alabilirsin. Aldığın fikirleri uygulamaya çalışacaksın ve diyor ki evet onunla bir zafer elde edebilirsin. Ve önümüzdeki süreçte kadın ya da erkek, eril ya da dişil beni izleyen arkadaşlarım, bakın şu iki kartı almak istiyorum.
Görüyor musunuz? Tılsım Kralı, İmparatoriçe kartı yan yana geldi. Önümüzdeki süreçte siz ciddi manada böyle konfor alanınız genişliyor. Ciddi manada maddi anlamda rahatlığa kavuşacaksınız önümüzdeki süreçte. Beni izleyen eril arkadaşımsa tılsım kralı sensin. Ama aklındaki dişil de güçleniyor. Beni izleyen dişil arkadaşımsa evet sen güçleniyorsun ama aklındaki eril de güçleniyor. Yani eş zamanlı olarak bir yükselişiniz var. Ve kupa dokuzlusu ikinizin de konfor alanını gösteriyor olabilir. Bir rahatlık, maddi bir rahatlık, bir ferahlık, bir derinden bir nefes alma, rahat bir nefes alma enerjisi veriyor bana sevgili İkizler Burcu'm. Evet, güncel genel hayatın bu şekilde gözüküyor. Seri bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi nefesim de kesiliyor biraz rahatsızlıktan dolayı. Ve şimdi geçiyorum aklımdaki kişinin duygularına, düşüncelerine. Ekim ayında sana karşı hamlesi olur mu? Bunlara bakacağız. İlk önce soralım bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş? Hiçbir ayrılık yaşamışsınız. Bir uzaklaşma, sırt dönme. Aklınızdaki kişide de bir kartım düştü. Bir böyle arkasını dönme enerjisi var. Ya siz arkanızı dönmüşsünüz ya o arkasını dönmüş. Ama aklınızdaki kişi hala etrafına bu hani nasıl söylesem yüreğini, kalbini etrafa yardım ederek sanki sakinleştiriyor. Yalnız olduğunu, tek olduğunu, bir boşluk içerisinde olduğunu söylüyor ve bir hakikat kartı. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin duyguları dediğimde bir ayrılık kartını verdi. Aklınızdaki kişi etrafa yardım eden bir insan da olabilir. Kalbini yardımlarla da sakinleştiriyor olabilir. Sevgi dolu bir, sevecen bir tavır çıktığı için, şefkat çıktığı için bu bir anne de olabilir. Ama diyor ki bakın evet bir ayrılık yaşandı. Kesin, net ve evet ben yalnızım ama hakikat var. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Yani bir işin aslı ve esası hakikat er geç ortaya çıkacak dediği bir vakitten geçiyor. Size karşı bazı şeylerin gizli olduğunu, ya sizden yana ya da ondan yana gizli olduğunu ve bunların ortaya çıkması gerektiğini söylüyor hakikat kartı. Peki düşünceleri neymiş?
Evet, derin bir istek içerisinde aklınızdaki kişi. Yani derin duygular besliyor. Şu an diyor ki bir iyileşme aşamasında aklınızdaki kişi. Düşünceleri ne dedim? Evet. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi hani böyle çok güçlü, çok derin istekleri, çok derin sevgisi olduğunu ama bir yandan da yara aldığını ve yaralarını sarmaya çalıştığı bir dönemden geçtiğini söylüyor. Şimdi diyor ki burada, bakın derindeki yaraların şifa bulması, aklınızdaki kişi yavaştan yavaştan iyileşmeye başlıyor. Kendi içinde yaşadığı bir sıkıntı, kendi içinde yaşadığı bir üzüntü, böyle bir durum söz konusu olabilir ya da sizinle alakalı bir sıkıntı olabilir. Diyor ki artık özgürleşmek istiyorum. Yani kendi kafama göre, kendime göre dış etkenlerden bağımsız şekilde yaşamak istiyorum dedi. Evet, bir iyileşme evresinden geçiyor. Ama bakın şu şekilde de olabilir ikinci ihtimal. Evet, tutku, ihtiras ve vuslatı verdi bana. Yani aklınızdaki kişide kesinlikle bir istek, bir sevgi var. Ve özlemini çektiği bir şey var. Hani burada vuslat kartını verdi, burada hasret kartını verdi. Bir özleyiş var aklınızdaki kişide. Ama şu da olabilir. Bunların, bu duyguların içerisinde kendini iyileştirmeye çalışıyor aklınızdaki kişi, bakın. İyileşme kartını verdi. Kendini iyileştirmeye çalışıyor ve özgürleşeceği bir zamana geldiğini söylüyor arkadaşlar. Artık kendini bağımsız hissedeceği, kendini rahat ve özgür hissedeceği bir zamana geldiğini söylüyor. Ve bakın sadakat, havadis, hasret ve kasırga. Arkadaşlar sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Siz de aklınızdaki kişi de bunlar aklınızdaki kişinin duygu ve düşünceleri. Ve diyor ki evet, ben de sıkıntılı süreçlerden geçiyorum. Evet özledim. Evet çok istedim, çok arzuladım, çok hasret kaldım. Kavuşamamaktan yana bir üzüntü yaşadım. Ama bakın sadakat kartını verdi. Ama diyor ki sevgiyle, içten duyduğum o sevgiye, o yakınlığa, o samimiyete, o verilen sözlere ben ihanet etmedim. Bağlılık yeminidir bu sadakat arkadaşlar ve buna karşı ihanet etmediğini söylüyor ve havadis kartı onunla ilgili beklediğiniz bir haber olabilir. O haberin size geleceğini ve o haberin sizin duyacağınızı ve çok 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 fazla aklınızdaki kişiyle alakalı bir şaşırma içerisine gireceğinizi söylüyor. Peki bakalım Ekim ayında aklınızdaki kişinin bu kartlardan alacağım. Size karşı duygusu, düşüncesi, eylemi olur mu?
Nefesim çok kesiliyor. Göğsüm ağrıyor arkadaşlar. Böyle nefes alamıyorum. O yüzden arada bir derin derin nefes alıyorum. Kusura bakmayın. Evet, aklınızdaki kişi. Bakın. Diyor ki ben suçluluk duygusu içerisinde. Diyor ki gerçekleri fark edemedim. Belki yanlış seçim yaptım. Belki kendimi feda ettim. Belki de bu ilişki içerisinde ego çalıştırdım. Korkularımı yenemedim diyor. Düşünceleri bu şekilde. Ve dualarının kabul olmasını ve mucize yaşamayı bekliyor. Hani bir şeyleri oldurmaya çalışıyor. Bir şeylerin olmasını bekliyor. Ve önümüzdeki süreçte olgun bir kişiden iş ya da aşk hayatında yeniden canlanma olacak. Olgun bir kişiden destek alarak yeniden ayağa kalkacağını söyledi. Peki sevgili İkizler Burcu'm, Ekim ayında sizi neler bekliyormuş bakalım. Dolunay. Dolunay sizi biraz etkiliyor arkadaşlar. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Kendi kabuğunuza çekilebilirsiniz. Ama diyor ki kendi kabuğuna çekilip dinlenmek istiyorsun, yenilenmek istiyorsun. Bu arada, bu yenilenme esnasında evet şifalanmak da istiyorsun. Ama burada bir kart geldi. Hangi konuda olursa olsun bir kişiyi ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın dedi. Eğer yargılamaktan kaçınırsan kanatlarını açma vaktinin geldiğini söyledi arkadaşlar. Evet sevgili İkizler Burcu, şimdi bu kartlarımdan alacağım. Aklınızdaki kişiyle sizi Ekim ayında neler bekliyor? Dolunay, ikinci dolunay kartı arkadaşlar. Yani yaşadığınız bir hayal kırıklığı olabilir. Bu hayal kırıklığını atacağınızı söyler. Ve bu kartlarıma bakıyorum. Bir dalgalanma, bir tsunami. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir tamamlanma yaşayacaksınız ya da yaşamak istiyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor dedim. Bir sinerji var aranızda, tamam mı? Hani böyle bir araya geldiğinizde, karşı karşıya geldiğinizde bir tarafınız volkan gibi patlarken bir tarafınız inanılmaz derecede huzurlu dedi. Ama dikkat et diyor, bakın dikkat et. Bir tsunami uyarı kartı verdi. Hani bir şekil değişikliği yaşıyorsunuz. Siz de o da, her ikiniz de bir bırakma enerjisi içindesiniz. Ve bu şekil değişikliği, iş değişikliği olabilir her ikiniz için ya da mekan, şehir, her şey olabilir. Bir değişiklik söz konusu her ikiniz için de. Ve diyor ki işte bu şekil değişikliği içerisinde bir de bırakma enerjisi içine giriyorsun. Ama der ki Bakın sığınak. Yani şunu söyler kartım. Çok fazla belki dua ediyorsun. Bir yükseğe çıkacaksın diyor ya. Bu ilişki içerisinde bir yükseğe çıkacaksın. Masumiyet kartını verdi her ikiniz için açtığımda. Yani masum olan tarafı ya da masum olan kişinin gerçek yüzünü göreceksin. Ve sen sığındığım liman demişsin dedi. Şekil değiştirmen, ortam değiştirmen, hiçbir şey değişmeyecek. Değiştirdiğin yerde bile o kişiyi isteyeceksin ve o kişi de seni isteyecek dedi. Peki sevgili İkizler Burcu'm, aklındaki kişinin sana karşı şu an karşında olsa ne söylerdi diyorum. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi diyor ki bakın bütün 6 tane kart aldım. 6 kartın 6'sı da sevgi dolu geldi. Ama diyor ki bakın mesela seni çok seviyorum ama elimden bir şey gelmiyor. Belki kavuşamayacağız ama bu senden vazgeçmemi gerektirmiyor. Sensiz karanlıktayım, sensiz çaresizim. Ama şu var aklınızdaki kişide arkadaşlar, bir yorgunluk enerjisi var. Çünkü 3 kartım sevgi dolu gelirken 3 kartım da diyor ki bakın baskıcı tarafın beni senden uzaklaştırdı. İnanılmaz derecede üstüme geliyorsun. Lütfen incitmeden, yormadan, ürkütmeden sessizce sev. Çünkü ben yoruldum. Beni araştırdığını, merak ettiğini hissediyorum, biliyorum. Ben de seni seviyorum ama baskılarından kurtulmak istiyorum dedi. Evet sevgili İkizler Burcu'm, aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış size de bunları söyleyecekmiş. Aldım kabul ettim demeniz yeterlidir. Kolektifin hayrına olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.